Tabii geniş bir kavram yetimlik. Öyle bir soru sordunuz ki çok geniş, üzerine uzun uzun konuşabileceğimiz bir şey ama son zamanlarda bir ilgi alanım üzerinden yetim dendiğinde ilk aklıma Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem 10 yıl boyunca hizmetinde bulunmuş bir yetimin hikayesi geliyor. Ümmü Süleym validemizin oğlu Enes bin Malik radıyallahu anh. Ümmü Süleym validemiz Müslüman olunca kocası dininden dönmezsen seni öldürürüm diyor. O da gücün yeterse öldür bakalım diyor. Çok güçlü bir kadın Ümmü Süleym validemiz. Kocası tabiri caizse şeye kahredip, bu duruma kahredip Şam istikametine doğru yola koyuluyor ve yolda ölüyor. Ve Enes bin Malik radıyallahu anh yetim kalıyor. Ve hicret günü Ümmü Süleym validemiz, herkes Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hediyeler takdim ederken Enes bin Malik radıyallahu anh'ın kolundan tutup benim sana verecek hiçbir şeyim yok, al bu senin olsun diyor. O bana çok güzel gelir. Benim sana verecek bir şeyim yok, al bu senin olsun. Bir yetime bir başka yetimi emanet etmek gibi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yetim, Enes bin Malik radıyallahu anh da yetim. Al bu senin olsun. Şimdi ilk anda siz yetimlik diye söyleyince ben hemen o tatlı hikayeyi hatırladım. Çünkü Enes bin Malik radıyallahu anh'tan öğreniyoruz ki hizmetinde bulunduğu 10 yıl boyunca aleyhissalatü vesselam Efendimiz Enes bin Malik radıyallahu anh'a öf bile dememiş. Bir tek kez Efendimizin bana kızdığını hatırlamıyorum diyor. Sadece diyor ben oyuna dalıp geciktiğimde, onun hizmetinden geri kaldığımda yahut bana bir iş buyurup ben o işi yerine getirmediğimde bana iki kulaklı derdi diyor. İki kulaklı. Şimdi bu bana yetimlere nasıl davranılması gerektiği konusunda eşsiz bir yol haritasıymış gibi geliyor. Yani bırakın öf demeyi, bırakın sanki onlara bir şey, bir yardımda bulunurken insan bazen öyle hatalara kapılıyor. Yetime ihsan ederken, yetime yardım ederken sanki onu kendi hazinemizden veriyormuşuz, kendi malımızdan veriyormuş gibi geliyor bize. Halbuki biz yetimin üzerimizdeki hakkını ödemeye çalışıyoruz o esnada. O hak ödenmez. Yeryüzündeki yetimlerin istisnasız tamamı bize emanet ve onların hakkı gerçekten ödenmez. Yani biz sanki kendimizin olan bir şey varmış da biz yetimlere bir şey veriyormuşuz gibi. Bu bizim haddimize değil. Ancak biz yetimlerden bir şey alabiliriz. Onların yüzünün gülümsemesi karşılığında cennet alabiliriz mesela. Dünyanın en önemli ticaretlerinden biri, en karlı ticaretlerinden biri.
Onların bir mutluluğuyla ebedi saadeti bulabiliriz. Onları bir tek kez mutlu ederek ebedi saadeti bulabiliriz. Hadi bunu çok İslam şeyinden anlattık. İslam perspektifinden anlattık. Başka hangi perspektiften anlatacağız? Bu perspektiften anlatacağız ama hadi en genel insani perspektife çıkalım. Yetimler aynı zamanda bütün insanlığa da emanet. Hemen hemen bütün semavi dinler, hemen hemen bütün öğretiler yetimlere sahip çıkmayı öğütlüyor. Onların üzerimizdeki hakkını vurguluyor. Biz iyilik yapma fikrini sanki kendimizden kaynaklanan bir şeymiş gibi gördüğümüz sürece bu konuda mesafe alamayacağız. Biz onlara iyilik yapmıyoruz. Onlar bize çok büyük bir iyilik yapıyorlar bize gülümseyerek. Ben de gönlüme düşenleri böylece söylemiş oldum.